Marmara bölgesi otlak ve meralar geniş alan tutmaz. Onun için Marmara bölgesinde iklime bağlı olmayan, yani iklime bağlı olmayan dediğimiz zaman hangi hayvancılık metotlarını kastediyoruz? Besi ahır hayvancılığı ve kümes hayvancılığı yaygın olarak yapılır. Bakın öncelikle bunları yazacağız. Diyeceğiz ki şu iki hayvancılık türü, besi ahır hayvancılığı ve kümes hayvancılığı yaygın olarak yapılır bölgede. Ama bunların ikisinin de iklimle bir alakası yoktur. Bunlar kapalı alanlarda suni yemlerle hayvanların beslenmesi sonucu yapılan hayvancılık metotlarıdır. Bunların iklimle bir bağlantısı yok. Peki bu iki hayvancılık türünün Marmara bölgesinde gelişmesinin nedenini neye bağlayacağız? Niye burada kümes hayvancılığı fazla, niye burada besi ahır hayvancılığı fazla dersek bunu nüfusun fazla olmasına bağlıyorsunuz. Nüfus fazla olduğu için tüketim fazla, tüketim fazla olduğu için de pazarlama imkanları gelişmiş olduğundan bu bölgede bu tip hayvancılık faaliyetleri fazladır. Bakın kesinlikle iklime bağlamıyoruz. Diyoruz ki Marmara'da nüfus fazla olduğu için, Türkiye'nin nüfusunun en fazla olduğu bölge olduğu için nüfus fazla, doğal olarak tüketim ve ihtiyaç daha fazladır bu bölgede. Tüketim fazla olduğu için de pazarlama imkanı daha fazla olduğundan bu bölgede bu iki hayvancılık türü gelişmiştir. Yani büyükbaş hayvanlar genelde ahır ve besi hayvancılığı şeklinde yetiştirilir. Kümes hayvanlarında biliyorsunuz tavuk başta olmak üzere kümes hayvanları yetiştiriliyor. Çünkü diyoruz ki bu bölgede nüfus fazla, tüketim fazla, pazarlama imkanı daha fazladır diyoruz. Bunun dışında arkadaşlar Marmara bölgesinde gelişmiş ve Türkiye'de en geliştiği yerde Marmara'dır. Özellikle Güney Marmara hangi tip hayvancılıktan bahsediyoruz? İpek böcekçiliği. İpek böcekçiliğinin en geliştiği yer Türkiye'de Güney Marmara'dır. Güney Marmara'da özellikle arkadaşlar Bursa çevresinde, Bursa Bilecik çevresinde yaygın olarak bu tip hayvancılık faaliyeti yapılır. Eski öneminde değildir. Suni ipek üretiminin yaygınlaşmasından sonra ipek böcekçiliği eski önemini kaybetmiştir. Dut yaprağıyla beslenen bir hayvandır. Ve onun bir tırtıldır. Onun salgıladığı maddeden ipek üretilir. Dut yaprağının yaygın olduğu yerlerde görülüyor. Türkiye'de de en fazla görüldüğü bölge birinci sırada yer alan yerde Güney Marmara'dır. Bunun dışında arkadaşlar Marmara bölgesinde yapılan bir diğer hayvancılık türü de balıkçılık. Balıkçılık özellikle iki yeri yazacağız arkadaşlar. Balıkçılığın gelişmesinde Balıkçılıkta şu önemli. Balıkların göç yolları üzerinde bulunan yerlerde balıkçılık daha fazla gelişir. Göç yolları derken güneyden kuzeye, yani sıcaktan soğuğa, soğuktan sıcağa göç yolları üzerinde balıkçılık yaygın olarak yapılır. Bunda iki yeri özellikle alacağız. Balıkçılıkta balıkların göç yolları üzerinde bulunan İstanbul ve Çanakkale boğazları. İstanbul ve Çanakkale boğazları balıkçılık açısından önemli yerlerdir diyoruz. Bunun dışında arkadaşlar son bir şey daha söylüyoruz hayvancılıkla alakalı. Güney Marmara'da yetiştirilen bir koyun türü var. O da aklınızda kalsın. Merinos koyunu diye duyarsanız bu yünü için beslenen bir koyundur. Yünü için beslenir. Güney Marmara'da yine yaygın olarak yetiştirilen bir koyun tipidir diyoruz. En fazla ben dikkat etmeniz gereken yer bence şunların, yani kümes hayvancılığı niye var, besi hayvancılığı niye var? Bunlar sorulabilecek şeylerdir. İpek böcekçiliği diye çıkarsa zaten Güney Marmara'yı işaretleriz. Balıkçılık niye burada gelişmiş derlerse İstanbul ve Çanakkale boğazlarında göç yolları üzerinde bulunduğu içindir diye söyleriz. Hayvancılık konusunu da böylece bitirmiş oluyoruz.